Estağfurullah, estağfurullah.
Sizin yaptığınız babalığı ölsem unutamam. Hakkınızı helal edin Rıza Baba.
Helal olsun, helal olsun. Keşke daha fazlası gelseydi elimizden.
İnan tüm şartları zorladık Amina. Araya kimleri soktuk ama maalesef olmadı.
Asıf'ın ifadesi seni yaktı. İşi oradan döndüremedik.
Hepsini biliyorum abla. Allah razı olsun sizden. Beni düşünmeniz yeter. Çok yordum hepinize. Hakkınız çok. Siz de helal edin.
Helal olsun kardeşim. Lafım olur.
Güzel kızına iyi bak, oldu mu? Ha? Hadi.
Sağ olun Rıza Baba. Her şey için sağ olun.
Nurcan.
Amina, hadi gel benimle.
Bu nedir böyle ya, akraba uğurlar gibi?
Ne diyorsun Kadri? Hayırdır?
Yani ne kadar alışmışsınız, benimsemişsiniz elin kızını. Helal olsun diyorum.
Elin kızı derken?
Bir sorun mu var Kadri? Ha? Çıkar ağzındaki bakla istersen ha?
Şöyle iyi, böyle iyi derler sizin için. Ekip için yani. Herkes için. Vallahi az demişler Rıza Baba. Bu devirde kaldı mı böyle insanlar? Hele de bu meslekte. Bir yaşıma daha girdim. Helal olsun.
Ne dedi şimdi bu? İyi bir şey mi dedi, kötü bir şey mi?
Konuşması olmuyor muymuş acaba?
Biz gidiyoruz. Evden eşyamızı almaya izin verdiler. Sonra da iade merkezine götüreceklermiş.
Bu neyin acelesi anlamadım. Affedersin Amine. Yapabileceğim bir şey olsa inan yapardım.
Biliyorum. Sen çok iyi bir insansın. Benim için yaptıklarını hiç unutmayacağım.
Oho, hayırlı olsun Hakan kardeş. Evleniyor musun?
Yani sağ ol abi. Ama bilmediğim bir şey değil.
Ben olsam senin yaptığını yapmazdım vallahi.
Nasıl yani? Sen fikri verdin. Hata mı yaptım?
Yok oğlum, ben yapmazdım. Yoksa sen kral bir adamsın ha. Helal olsun.
Sağ ol abi.
Hiç çeyrek falan bekleme ha. Olmuş kaç lira?
Yok, gerek yok zaten.
Hadi selametle.
Ayşe, adliyeye ben de geleyim. Senin bu densiz eniştenin ne yapacağı belli olmaz.
Başkomiserim, siz hiç zahmet etmeyin. Bir arıza çıkarırsa ben hallederim.
Olsun. Belki bir yardımım dokunur. Karısını döven adamlardan pek haz etmem ben.
Siz bilirsiniz başkomiserim.
Kadri, sen nereye?
Adliyeye gidecektim müdürüm.
Seninle de konuşmamız lazım. Siz gidin çocuklar hadi.
Müsaadenizle.
Seninle bazı konularda anlaşmıştık diye düşünüyorum.
Hangi konuda müdürüm?
Hikmet'i sokağın ortasında dövmüşsün. Bu ilk ve son uyarım olsun. Böyle usul çatışması yaşamayalım seninle ha?
Tekrarı olmaz müdürüm.
İyi güzel, anlaştık. Gidebilirsin.